Arkadaşlarını e, davet etmiş bulunmaktayız. Etkinliğin sizin için yararlı.
Çok önemsedikleri bir konu muhasebe mesleği, muhasebe bu çocuklarımıza biz ne katabiliriz? Ee, tabii bu gerçekten takdire şayan bir çalışma. Bu anlamda tabii günümüz muhasebe, konumuz muhasebeyken ben de birazcık böyle e, önce bir muhasebeyle, tanımıyla belki başlamak gerekiyor. Sonrasında biraz e, tarihi geçmişe gidip bugünkü muhasebe tablolarına getirmek isterim sizleri. Dolayısıyla sürekli araştırma, geliştirme gerektiren bir meslekten söz ediyoruz. Bu yönüyle baktığımızda mali müşavirlik mesleği bir bilim dalıdır. Sanat dalı ne demektir? Bilim ve sanat dalı demiştim. Sanat dalı ne demektir? Şimdi böyle çok böyle bilimsel e, tanımlardan ziyade böyle üç beş bin metrekarelik bir alan düşünün. O işletmede işte araçlar var, makineler var, stoklar var, çekler dönüp dolanıyor, personeller var, bordrolar var. Çok büyük ölçekli bir işletme düşünün. Siz o büyük ölçekli işletmeleri, biraz önce bahsettiğimiz kayıt etme işlemleriyle beraber o kocaman işletmeyi getirip bir A dört kağıdına, işte tanışmışsınız, işte gelir tabloları, bilançolar, bilanço dediğimiz işletmenin bütün varlıklarını koca üç beş bin metrekarelik alan üzerindeki işletmeyi bir sanatsal faaliyeti bir A dört kağıdına sığdırıyorsunuz. Dolayısıyla o işletmenin bilançosunu, gerçek anlamda işletmenin durumunu yansıtan bilançodan söz ediyorum. O işletmenin bilançosunu okurken o üç beş bin metrekarelik alanı günlerce dolaşmanız, yüzlerce hesap yapmanız gerektirmeden küçük bir A dört kağıdına bakarak o işletmenin tablosunu okuyabiliyorsunuz. İşte bunun adı da sanat dalı olmasını ifade ediyor. Mezopotamya'da, eski Mısır'da muhasebe kalıntılarının olduğu ifade ediliyor. Bu da aslında bizi beş bin beş bin beş yüz yıllık bir tarihi geçmişe götürüyor. Ee, aslında beş bin beş bin beş yüz yıllık tarihi geçmişten biraz daha geriye de götürebiliriz bu işi. Ee, biraz daha böyle geriye yaslanıp rahat anlatmak isterim. Sesim net geliyor mu bilmiyorum. Sayı ve yazının icadıyla birlikte aslında muhasebe geldi diyoruz. Ben biraz daha ilginç bir tabloya götüreceğim sizi. Aslında sayı ve yazılar yokken de muhasebe vardı.